Evet, e, bu videomuzda boşanma davası nasıl açılır, ne şekilde açılır, nerede açılır bunlara değineceğiz. E, kısaca değineceğimiz konular bunlar. Öncelikle boşanma davası türleriyle alakalı değineceğimiz hususlar var. Bunlar birincisi e, çekişmeli boşanma davası, ikincisi ise çekişmesiz boşanma davası. Çekim, çekişmesiz yani halk arasında anlaşmalı diye tabir ettiğimiz boşanma davasının işleyişi, açılışı ile ilgili kısaca değinecek olursak, eşlerden biri veya her ikisi aynı anda bulundukları, birlikte yaşamış oldukları aile mahkemesine başvuru sonrası hazırlamış oldukları protokol ve dilekçeleriyle anlaşmalı boşanma davası açabilirler. Yani çekişmesiz boşanma davası açabilirler. Bunu az önce de değindiğimiz gibi her ikisi veya yalnız biri de başvurarak bu şekilde davayı açabilir. Davayı açtık, hemen bitti mi veya nasıl oluyor, nasıl işliyor bu süreç? Bunu değerlendirecek olursak, birincisi dilekçeyi eşlerden biri veya ikisi aynı anda verdi. Bunun için boşanma davasının, yani çekişmesiz boşanma davasının e, işleyişiyle alakalı başvurulan mahkeme duruşma günü veriyor. Duruşmaya katılmak zorunda mı? Evet, duruşmaya katılmak zorunda her iki tarafta. Her iki taraf başvurduğundan sonra hakim protokolü ve dava dilekçesini kabul edip etmediğini tarafların her ikisine de sormakta ve bu süreçte her iki tarafta davayı ve hazırlanan protokolü kabul ettiği takdirde hakim her iki tarafında anlaşmalı olarak boşanmalarına karar veriyor. Evet, yine mahkeme hakim karar verdi, duruşmada karar verdi, hemen boşanmış oluyor mu? Hayır. Burada yine gerekçeli karar yazılması bekleniliyor. Gerekçeli karar mahkemece yazıldıktan sonra taraflara tebliğ ediliyor veya taraflar birebir giderek, ikisi aynı anda giderek mahkemede kesinleştiriyorlar. Yani istinaf hakkımızdan feragat ediyoruz, mahkemenin kararını kabul ediyoruz diye bu şekilde müracaat etmeleri gerekiyor. Diyelim ki bu süreçte eşler anlaşmazlığa düştü, çekişmeli olan, çekişmesiz açılan davadan vazgeçebiliyor mu? Evet, bu husus da önemli bir husus. Eşler yine kesinleştirilme yapılmadığı müddetçe mahkemeye bir dilekçeyle başvurarak biz anlaşmalı boşanmadan vazgeçiyoruz. Yani çekişmeli boşanmadan vaz, çekişmesiz boşanmadan vazgeçiyoruz. Davamı çekişmeli olarak devam ettirmek istiyorum derse şayet mahkeme bu dilekçeyi taraflara tebliğ eder. Artık bu saatten sonra dava çekişmeli olarak aynı mahkemede devam eder ve taraflara süre verilir. Taraflar dayandıkları deliller, vakalar ve dilekçelerini bu süreçte mahkemeye sunarlar. Dava bu şekilde devam eder. Yine istisnai bir konulardan biri de Türk Medeni Kanunu yüz altmış altıya üçüncü madde, herkes anlaşmalı boşanmaya başvuramıyor. Bunun ön şartı ne? Bir yıllık en az evlilik sürecini eşler birlikte geçirmiş ve süreyi geçirmiş olmaları gerekiyor. Bu husus ön başvuru şartı. Arkadaşlar bu videomuzda da anlaşmalı boşanma nasıl açılır? Çekişmesiz boşanma farklı, çekişmeli boşanma farklı bir konu olduğu için bu videomuzda sadece ve sadece anlaşmalı, yani çekişmesiz davanın açılışı ve sürecini anlattık. Diğer videolarımızda yine çekişmeli boşanma davalarıyla ilgili konulara değineceğiz.